Şimdiden hayırlısı olsun. Evet. Tam ekran yapıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. I P e, link yapıştırdım. Katılıyorum işaretledim. Herkes bu şekilde yazması gerekiyor. yüz otuz iki kişi katılıyor ve start'a veriyorum arkadaşlar.
Hazır mıyız?
Asaf Akman. Asaf Akman bizi YouTube'dan takip ediyor mu? Bir bakalım kendisine. <clears throat> Bugün inşallah açılırsa. Hiç kanal da mı yok? Bu kanalda başka bir kanal öne çıkmıyor diyor. Maalesef arkadaşımız kanal görünürlüğünü açmadığı için e, çekilişten yararlanamıyor ve tekrar deniyoruz arkadaşlar. Tekrar deniyoruz. Evet. Tekrar atalım. Yusuf Yılmaz. Bakalım hemen. Kanalda hiçbir şey öne çıkmıyor. Kanallara bakalım. Takip ettiği kanallara bakalım. Evet. Bizi takip ediyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bizi takip ediyor. Ee, bakalım Instagram'dan da bizi takip ediyor mu? Şuradan kopyalayalım ve Instagram'dan aratıyoruz arkadaşlar. C T R L V yapıyoruz. Pardon. Aratalım bakalım.
Yenileyelim bakalım şöyle ya. Ne lanet bir şeymiş bu. Ana. Gerçekten var ya.
Evet. Sen de onu takip et diyor. Arkadaşımız beni takip ediyor kendisi. Şimdiden e, şöyle göstereyim. Yusuf Yılmaz kardeşime hayırlı uğurlu olsun. Uğraşmak istemiyorum arkadaşlar ya da bir adam akıllı bir internete geçmeyi düşünüyorum. Bu, bu şekilde olmaz. Şimdiden kusura bakmayın her şey için. Yusuf Yılmaz hayırlı olsun arkadaşım. Instagram'dan ulaş kardeşim.